Köyün yerleşkesi. Şu an ay ışığı çökmüş. Köy yerleşimi gözüküyor ama gözüküyor değil. Onu bilmiyorum. Karşı köy Müşteki Pınarı.
Gurbet elde dünüm saklı, yarınım yok. Bugünümde sen olmazsan derdim çok. Yok ayrılmak, darılmak, küsmek hiç yok. Yar yine küsmüş, hiç gülmüyor. Sevdalı gönlüm dur bilmiyor.
Tilki tilki. Gel buraya gel. Gel yavrum gel.
Yar bana küsmüş, kal demiyor.
Bunu bunu bunu. Gel. Gel. Gel.
Yar yine küsmüş, hiç gülmüyor.
Gel. Budu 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 gel. Gel.
Sevdalı gönlüm dur bilmiyor. Yar bana küsmüş, kal demiyor.
İşte buralar Midigin Pınarları. Şu aşağıda bir çatılı yer gözüküyor. Eskiden Çınarcık'ın balık testi vardı. Buralar hep tarla. Hey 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 hey.
Gülmeyince sen bu yaram dinmiyor.
Hey hada ceviz. Git bahçe ceviz varsa getir yiyelim. Karşıda bak ceviz var.
Dökülen kar yüreğim söndürmüyor. Olmuyor yar, denedim hiç olmuyor. Yar yine küsmüş, hiç gülmüyor. Sevdalı gönlüm dur bilmiyor.
Evet, şurası da Bacı Parmağı.
Yar bana küsmüş, kal demiyor. Yar yine küsmüş, hiç gülmüyor. Sevdalı gönlüm dur bilmiyor. Yar yine küsmüş, kal demiyor. Yar yine küsmüş, hiç gülmüyor. Sevdalı gönlüm Dur bilmiyor, yar bana küsmüş kal demiyor.
Uzun yıllar sonra şu an belki de ilk defa ben geliyorum. Oh! Şu güzelliğe bak. Ve karşınızda Tan Köyü. Ve buralarda
Çanakkale derler dağlar ardında, gidip de dönülmez ecel koynunda.
Evet sayın izleyiciler. Bugün tarih kaç Raş?
Gözlerim yollarda, elim koynunda.
Ayın on sekizi. Aynen. Geldik Kaban'a.
Uyan Mehmet uyan, uykuda mısın?
Efendim köyümüzün gençlerine az olsa da e, eski geçmişi anlatıyoruz.
Dağları ardında, kuytuda mısın?
Geleceğe sağlam, sağlamca gidebilelim diye. Öğrensinler. İşte şimdi gelelim gençlerin şöyle arkasından doğru.
Gözlerim yollarda, elim koynumda.
Gelin böyle bak, özellikle bu sınır bölgelerini ben tanıtıyorum.
Uyan Mehmet uyan, uykuda mısın?
Buralara iyi sahip çıkın. Buralar Mahsin'in göğüsleri. O ilerideki Sivriburun, Koseker. Daha ileride Sivriburun var.
Dağların koynunda, kuytuda mısın?
E, dümdüz taşlar gibi aşağı meyilli, altında bir yeşillik. Ora Kuşak. Karşı Vadi, Angun, kar olan yer. İbop vesaire. Bu şeyin arkası Nargile çukurları, öbür sivri şeyin arkası e, Çamurluk. Bu yan taraf Kermiş Boğazı. Bunlar size bir anı olsun. Burası da çadırların kurulduğu yer. Şu alan. İleride bir sürünün davarı kalırdı. Burada da bir sürünün davarı sağılırdı. Oscar ve Ahmet abi. Ahmet abi nasıl? Hava nasıl buralarda? on iki numara. Doğru diyorsun. Hadi gidelim şimdi Çatalpınar'a. Yalnız Kaban'daki bu orijinallik bozulmuş.
Kefensiz gömleksiz yerde yatana, karışıp toprağa kanın katana.
Hepimiz üzgünüz ve sesleniyoruz. Bir daha böyle bir şey yapmayın. Döverim ulan! Böylece de yayınlayacağım.
Canım kurban olsun aziz vatana. Uyan Mehmet uyan, uykuda mısın? Dağların koynunda, kuytuda mısın? Canım kurban olsun aziz vatana. Uyan Mehmet uyan, uykuda mısın?
Gözle.
Dağların koynunda, kuytuda mısın?
Buyur canım. Olabilir.
Telefonda görüşebiliyor musun?
Ali köye geldi, Ali köyde.
Geldi mi?
Ali köyde karantinada. Babasından bak.
Kendini yetmez. Uğraşacak yine sıcakta.
Erikdüzü'nde mantar tarlası, çiçek tarlası.
Hemen geleni yakacaksın koyacaksın üstüne.
Of, kebap gibi mantar.
Çanakkale derler dağlar eşiği, söndü yüreğimin feri ışığı.
Dik çekmeyin, enine çekin videoları, fotoğrafları. Ha.
Yorganı topraktır, taştır döşeği.
Evet. Yo yo işte orayı İbob'un çayırı diyorlar.
Uyan Mehmet uyan, uykuda mısın?
Şurada bir duvar var. Mırtı tarlası bu. Şahin taşından bizim köye bakan taraf.
Dağların koynunda, kuytuda mısın?
Yanlış biliyormuşuz. Ben de öyle biliyordum ama.
Yorganı topraktır, taştır döşeği.
Evet.
Uyan Mehmet uyan, uykuda mısın?
Angun dibi.
Dağların koynunda, kuytuda mısın? Yorganı topraktır, taştır döşeği. Uyan Mehmet uyan, uykuda mısın?
Evet. Şu an Angun Boğazı'ndayız.
Dağların koynunda, kuytuda mısın?
Aşağıda bir grup vatandaş oturuyor. Erikdüzü Bakmayın böyle nefes nefese kaldım. Aslında çok nefesliydim. Şimdi şu benim sağım, sağım solum yılancık. Soluma dönem yalancık. Efendim bu şu burun, şu babun burnu ve böyle Angun'a doğru çıkıyoruz. Her an karşılaşabiliriz deli oğlanla. Ama bizler ondan daha deli olduğumuz için karşılaşmayı göreceğiz. Durum bir bir. Şimdilik hoşça. Evet beyler. Şu an Angun'un girişindeyiz ama akşam yaklaştığı için biz daha fazla gitmeyeceğiz. Çünkü deli oğlanla karşılaşmamız olabilir.
Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Yani onun ziyadesinde ta bu arada evet, diğer arkadaşlar Yılancık Boğazı'da Gayrete gidiyor.
Ben gönlümü sana verdim, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Gençler aşağıda gelemedi. Demek ki biz bayağı dişiymişiz.
Gözden ırak, dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah.
Gençlik. Buralara kadar yorduk.
Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı? Gözden ırak, dilden uzak, ben seni sevmişim eyvah.
Net. Peki alır.
Haberin var mı yar yar, haberin var mı yar yar, haberin var mı?
Doğayı görünce buradan full çekmesi lazım. Evet. Şurası Çamurluk gözüken yer.